Yusuf bana Türkiye plakalarını say teker teker.
Sıfır bir Adana, sıfır iki Adıyaman, sıfır üç Afyonkarahisar, sıfır dört Ağrı, sıfır beş Amasya, sıfır altı Ankara, sıfır yedi Antalya, sıfır sekiz Artvin, sıfır dokuz Aydın, on Balıkesir, on bir Bilecik, on iki Bingöl, on üç Bitlis, on dört Bolu, on beş Burdur, on altı Bursa, on yedi Çanakkale, on sekiz Çankırı, on dokuz Çorum, yirmi Denizli, yirmi bir Diyarbakır, yirmi iki Edirne, yirmi üç Elazığ, yirmi dört yirmi dört Erzincan, yirmi beş Erzurum, yirmi altı Eskişehir, yirmi yedi Gaziantep, yirmi sekiz Giresun, yirmi dokuz Gümüşhane, otuz Hakkari, otuz bir Hatay, otuz iki Isparta, otuz üç Yiğitel Mersin, otuz dört İstanbul, otuz beş İzmir, otuz altı Kars, otuz yedi Kastamonu, otuz sekiz Kayseri, otuz dokuz Kırklareli, kırk Kırşehir, kırk bir kırk bir Kocaeli, kırk iki Konya, kırk üç Kütahya, kırk dört Malatya, kırk beş Manisa, kırk altı kırk altı Maraş, Kahramanmaraş, kırk yedi Mardin, kırk sekiz Muğla, kırk dokuz kırk dokuz Muş, elli elli Nevşehir, elli bir Niğde, elli iki Ordu, elli üç Rize, elli dört Sakarya, Adapazarı, Sakarya, elli beş Samsun, elli altı Siirt, elli, elli yedi Sinop, elli sekiz Sivas, elli dokuz Tekirdağ, altmış altmış Tokat, altmış bir Trabzon, altmış iki Tunceli, altmış üç Şanlıurfa, altmış dört Uşak, altmış beş Van, altmış altı Yozgat, altmış yedi Zonguldak, altmış sekiz Aksaray, altmış dokuz Bayburt, yetmiş Karaman, yetmiş bir Kırıkkale, yetmiş iki Batman, yetmiş üç Şırnak, yetmiş dört Bartın, yetmiş beş Ardahan, yetmiş altı Iğdır, yetmiş yedi yetmiş yedi Yalova, yetmiş sekiz Karabük, yetmiş dokuz Kilis, seksen Os- Osmaniye, seksen bir Düzce.
Oo, tebrik ediyorum. Kameraya çevir bakayım bana. Tebrik ediyorum. Arada yanlış var mı yok mu bilmiyorum.
Yok.
Kesinlikle bir yerden okumuyor. Hepsi şuradaki kafada, bak bak şu kafada. Tamam. Yanlış var mı yok mu bilmiyorum. Yorumlar sizde. Eyvallah.
Kapatıyorum.
Tamam.